La hey Siri, Siri.
Hacı abi hey Siri demen lazım.
La hey Siri.
Tamam.
Söyle şimdi.
Hey Siri.
Ha.
Hey Siri.
Vermesin. Siri, Siri. Anne Siri. Söyle.
Hey Siri. Ya de boş ver va siktir et olmasın va.
Aklı başka yerdedir. Hey Siri. Hey Siri, Siri, Siri.
Nereye açayım?
Ana.
Ver açayım Hacı abi.
Bilmiyor, vallahi bilmiyor. Hey Siri, Siri, Siri.
Sir.
E, hey Siri. Hey.
Hey Siri.
Eh.
Oldu.
Bir dakika Hacı abi. Bir daha söyle Hacı abi.
İnşallah oldu. Hey Siri.
Hey,
Bir, bir dakika Hacı abi.
Hey Siri.
Hey Siri.
Hacı abi senin sesini kabul etmiyor.
Bir şey var ortada onun için.
Ah. <laughs> Hey Siri. Dönüyor.
Bir daha söyle Hacı abi.
Hey Siri.
Hey Siri.
Yok Hacı abi sesini okumuyor.
Ya okumuyor, siktir et ya.
Hele ver ver benimki koyayım.
<laughs>
Ver, hele ver ben de koyayım.
Ah.
Ver, ver ben yapayım. <clears throat> Ver bana. Aa, abdesti de gitti.
Estağfurullah.
Hey Siri, hakimi arar mısın?
Yok teyze sadece hey Siri de.
Ha.
Bir dakika dur bir daha ayarlayalım.
E bununki piridir, benimki.
Hı. Hey Siri.
O
Seninki kabul ediyor işte.
Onun dili yoktur, yoktur.
dönmüyor.
Demiyor.
Bekle bir, bir şey olmaz amca.
Ya bir şey olmaz.
Hele mal hey Siri, hey Siri, hey Siri. Hele be ami kurbanı hele Allah. Hey Siri.
Hey Siri.
Eh.
Bekliyor.
Yok Hacı abi.
Kabul etmiyor.
Allah Allah.
Böyle biraz daha böyle bir sesi biraz kalın ya amcanın o yüzden.
Evet. Hey Siri. Hey.
Hey Siri. Vallahi kabul etmiyor ya.
<laughs>
Var hele telefon, hele Siri onu sevmiyor.
Ya boş ver Allah'ını seversen.
Hele Siri seni sevmiyor. Ben nasıl seni sevdim?
Ee, ama sen mi? Sen kime?
Ben nasıl aldım seni? İş işten geçti.
Beri ver, beri.
Ayran içtik, ayrı düştük.
Öyle bir şey olmaz teyze.
Hadi Allah size kolaylık versin.
Güle güle teyze Allah'ım.
Allah çocukları var. Siri de onu kabul etmedi.
<laughs> Güle güle teyze.
Allah senden razı olsun.
Selam teyze.